Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Kara, BETÜKOTV'ye hoş geldiniz. Bugün yine bir değişim videosuyla sizlerleyiz. Bu değişim videolarımızın on birincisi sanırım, boya videolarımızın. Emin olmamakla birlikte öyle olduğunu düşünüyorum. Eski bu sehpalar bilirsiniz, belki çoğumuzun annesinin evinde bulunan sehpalar. O boyamış olduğum fiskosta bir önce paylaşmış olduğum, iki önce paylaşmış olduğum video. Yani kanalıma girerseniz onu da son halini görmüş olursunuz. Ee, oradan hepsini birlikte bu arada yürütmüştüm boyamaların. Birisi kurudu, diğerine, diğerini kurudu, diğerine geçiş yapmıştım. E, çünkü e, kısıtlı bir zamanım vardı ve bu kısıtlı zamanı çok iyi değerlendirmem gerekiyordu. Dantel rengini, o fiskosumun e, üst kısmının taban rengine e, attığım dantel renginden kalan boyayı e, bu sehpalar üzerinde de kullandım. Bu atmış olduğum ilk katı arkadaşlar. Hepsinin ilk katını attım bacaklarına, e, kenarlarına, bütün kıyı bölgelerine yapacak şekilde. Sonra dördüncü katı, şu anki gördüğünüz kısmı ise dördüncü katını atıyorum. Yine dantel rengiyle. E, bazı yerlerine e, şey yaptım. Pasta rölyefle o yırtılmış, işte çatlamış e, yerlerini onardım. Bu epoksi masaları falan çok seviyorum. Belki ilerleyen dönemlerde epoksi ile ilgili de videolar çekebilirim. Çünkü ilgi alanıma giriyor. Bu boyamış olduğum sehpaları da epoksi görünümlü, mermer görünümlü bir e, hal aldırmak istedim. Aslında daha çok epoksi, böyle parlak, işte e, boyaların e, akışkanlığı, işte verdiğiniz şekillerin güzelliği, böyle epokside öyle yayılarak boyalar, şekiller oluşturuluyor ya. E, aynen o deseni vermeye çalıştım. Bunu da sünger ve boya yardımıyla yaptım açıkçası. E, çok özgür davrandım. Gördüğünüz gibi taban rengi danteldi zaten. Köşelerine işte kendi kafama göre aslında. İlk önce pembe, daha sonra pembe değil aslında o kırmızı. Kırmızıyı biraz açarak yapmıştım. E, ara kısımlara sarı, gördüğünüz gibi üstte siyah. Yani siyahın e, bu kadar güzel sonuç vereceğini e, düşünemezdim. Üzerine tekrar kırmızı. Yani geçişler, gölgeler, bunu tamamen kendi e, neyinize göre diyelim, kendi isteğinize, arzunuza, o anki hevesinize, ne görmek istediğinize göre. Zaten dört sehpa vardı. Dörtünün de desenini çok farklı şekilde yaptım. Ya burada amaç, e, burada önemli olan şey şu: korkusuz olmak, birazcık cesaretli olmak. Neticede boyalar sizin ellerinizde ve nereye ne yapmak istediğinize karar verecek olan da sizsiniz. Derinlik katmaya çalıştım. Mesela siyah yaptım, orta kısmına işte e, kırmızıyla derinlik e, katmak istedim. İşte e, ya da ne yaptım? İşte kırmızı yaptıysam kenarlarına siyahla derinlik katmak istedim. Çünkü en sonunda bu o kadar bambaşka bir şeye dönüştü ki Ya kendi yaptığım şeyle <laughs> o kadar çok beğendim yani, o kadar fazla beğendim. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi alt zeminde kullandığım renkleri üst katmanlarda da kullanmaya devam ettim. Elimdeki tek malzeme liseden kalma bir fırça, sulu boya fırçası hatta, ee, işte eski krem kutularım, boya ve cesaret, sünger, bir de bulaşık süngeri. Ve en önemli şey de cesaret. Arkasından gördüğünüz gibi bu kurudu birazcık. Kuruduktan sonra ben o oluşan gölgeli renkleri daha belirti, belirsin diye, böyle epokside öyle oluyor ya yaptıkları e, eserlerde işte o sanatkarların o e, renkler, renkler arası geçişleri daha net bir şekilde görebilmek adına koyu renklerle çizgiler atıyorlar mesela. Ben de aynı şekli yapmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi çizgilerim böyle çok e, birbirine eşit olacak şekilde, eşit olacak kalınlıkta değil. Orada sadece görmek istediğim, ön plana çıkarmak istediğim renklerin çevresinden çerçeve yaptım. Yapmış olduğum şey bu. Görmüş olduğunuz oradaki çiçek desenlerini de e, boyayı hafif sıvı tutarak aynı epoksi yöntemiyle bir e, pipet yardımıyla üfledim ve bu şekilde desen aldırdım. Gör, şu mesela bazılarına sarı yaldızla en son üzerinden çerçeve geçtim. Belirtmek istediğim yerleri onunla yaptım. Ve sonuç bu. E, sandalyelerimin ayaklarına eskitme e, neyi simi, eskitme simi diyeyim. Öyle ondan sürdüm. Yani altın yaldız sür, sürdüm aslında. Bronz, bronzdu sanırım. Bronz sürdüm. E, ve sonuç bu, çok güzel oldu. Sağlamlaştırdık sehpalarımızı ve e, hiç kimsenin evinde olmayan nadide bir eser ortaya çıktı. Ben üründen, sonuçtan çok memnunum. Sizler de bu tür ve daha değişik hobileri içeren, ki kendime bu konuda güveniyorum, çok değişik şeylerle karşınıza çıkabilirim. Ee, seviyorum farklı alanlarla uğraşmayı, ilgilenmeyi. İstiyorsanız sizler de bunları izlemek, kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve e, arkadaşlarınıza önermeyi, hobilerle, değişik hobilerle ilgilenen arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ben Ayşe Kara. Sizi burada bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.